Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? <clears throat> Bugün heyecanlıyız. Bugün 24 Haziran biliyorsunuz. 24 Haziran da bizim milletvekili seçildiğimiz gün. Hazır mıyız arkadaşlar? Değerli basın emekçileri, özellikle bugün yargılanmaları devam eden basın emekçilerinin hak, hukuk ve adalet çerçevesinde yeniden sözlerini söylemeye, kalemlerini oynatmaya ve konuşmaya başlayacakları bir gün olmasını da diliyorum. Değerli basın emekçileri, çocuklarımız ve gençlerimiz uzun yıllar büyük emeklerle hazırlandıkları sınavlara Covid-19'un gölgesi düştü. Sınavın doğal süresine koronavirüs korkusu da eklenince sınavların ileri tarihe ertelenme taleplerinin de Adalet ve Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi tarafından karşılık bulmaması sonucu sınavlar sırayla yapılmaya başlandı. 14 Haziran'da yapılan Milli Savunma Üniversitesi sınavı ve 20 Haziran'da yapılan liseye geçiş sınavı, yani LGS sınavında resmi rakamları, makamların açıklamalarının aksine güvenlik tedbirlerinin alınmadığını gördük. Sosyal mesafe kuralının yerle yeksan olduğunu endişeyle izledik. Sınav öncesi, sınav süreci ve sınav sonrasında yaşananlar herkesi korkuttu. Öğrenci ve velilerin sınav öncesi okul önlerinde sosyal mesafe kurallarına uymadan toplanmalarına izin verildi. Sınav öncesi öğrenciler dip dibe sıraya sokularak bekletildi. Dünyada 2 metre olarak kabul edilen, bizde ise 1,5 metre olarak açıklanan sosyal mesafe ne yazık ki sınıflarda 40 santime kadar düştü. Sınav esnasında sınavlarda ilginç olaylar yaşandı. Trabzon Düzköy ilçesinde LGS sınavına girmek için okula gelen 4 öğrenci okul idarecileri tarafından siz başarısızsınız, bu sınavda okulun puanını düşürürsünüz denilerek sınava alınmadı. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'un bu konuları çok ciddi takip etmesini buradan sizin aracılığınızla duyuruyorum.
Van'ın Muradiye'de de aynı sebeplerle 28 çocuktan sadece 8'i sınava alınmıştır. Van'ın Muradiye ilçesinde 28 çocuktan sadece 8'i sınava alınıyor. Gerekçe okulun puanını düşürürsünüz, siz başarısızsınız denerek. İzmir Torbalı'daki bir okulda da ikinci oturumda dağıtılması gereken kitapçıklar birinci oturumda dağıtılıyor. Kaymakamlık konuyu soruşturmaya devam ediyor ama sınav yapıldı ve geçti. 20 Haziran LGS sınavında Kocaeli'de sınav sırasında bayılan öğrencinin koronavirüs olduğu ortaya çıkıyor. İstanbul ve Manisa illerimizde yaşanan olaylar ise tüm bunların üzerine tuz biber ekti. Manisa'da koronavirüs tanısı konan bir öğrenci diğer öğrencilerle aynı sınava sokuluyor. Sınavdan sonra aynı sınıfta sınava giren 20 öğrenci, 2 gözetmen karantina altına alındı. Benzer bir olay da İstanbul'da, Florya'da, Bakırköy ilçesinde yaşandı. Öğrenci ve öğretmenler, yine 20 öğrenci, 2 gözetmen şu anda karantina altında. Ben karantina altında olan öğretmenler, öğrencilerle de temasımı devam ettiriyorum, görüşmelerimi devam ettiriyorum. 451 bin öğrencinin katıldığı Milli Savunma Üniversitesi sınavı ve 1 milyon 670 bin öğrencinin katıldığı LGS sınavında böylesine büyük sorunlar yaşanması 27-28 Haziran'da 2 milyon 433 bin kişinin gireceği YKS sınavı için endişe ve korkuyu misliyle artırmaktadır. Tüm öğrencilerimiz, velilerimiz ve 83 milyon adına şu sorularımızın yanıt bulması gerekir. 1. Milli Savunma Sınavı LGS'de yaşanan güvenlik sorunları YKS'de yaşanmaması için ilave tedbirler alınmış mıdır? 2. Covid-19 tanısı konan ya da durumundan şüphelenen öğrenci ve görevlilere ilişkin ne gibi tedbirler alınmıştır? 3. 1 milyon 670 bin öğrencinin katıldığı LGS'de 25 kişilik sınıflarda gözetmenler hariç 20 kişi sınava girerken 2 milyon 433 bin kişinin gireceği YKS sınavında sınıflarda sosyal mesafe kuralı nasıl uygulanacak? Bunu nasıl sağlayacaksınız? 4.
Boyu çok uzun ve kilolu gençlerimiz ilkokul sıralarında sınava girerek mağdur olmamaları için ek bir önlem aldınız mı? 5. Öğrenci ve velilerin okul önlerinde sosyal mesafe kurallarına aykırı toplanmalarını engellemek için yeterli güvenlik tedbirleri alınacak mı? Son günlerdeki gelişmeler konusunda Bilim Kurulu'nun yazılı bir görüşü alındı mı? Bu konuda görüş almayı düşünüyor musunuz? 6. Sınav öncesi yeterli tedbirlerin alındığına dair kamuoyu ve öğrencileri tatmin edecek bir açıklama yapacak mısınız? Benzer soruları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiğimiz soru önergeleri Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'a, Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'a da sorduk. Ancak şu ana kadar hiçbir yanıt alamadık. Sevgili öğretmenlerim, bu zorlu süreçte öğrencilerinize sahip çıkın. Onları yalnız bırakmayın. Okul idarecilerimizin okullardaki dezenfektan, maske ve benzeri ihtiyaçları iktidar tarafından karşılanmıyorsa belediyelerimiz bir telefon kadar sizin yakınınızda olduğunu lütfen unutmayın idarecilerimiz. Belediyelerimiz okullarımıza her türlü desteği vermeye hazırdır. Yeter ki siz okula, sınıfa, gözetmenlere, öğrencilerimize sahip çıkın. ÖSYM Başkanı ve tüm yetkilileri daha önce uyardık. Şimdi de uyarıyoruz. Sınav günü okullarımızın hepsine ateş ölçer bulundurmak zorundasınız. Biz genel merkez binamıza girerken de ateş ölçerle giriyoruz. Parlamentoya girdiğimizde de ateş ölçerle giriyoruz. Herhangi bir AVM'ye girildiğinde de ateş ölçerle bizi içeri alıyorlar. Biraz önce Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne girdim. Orada da benzer bir tabloyla karşılaştım. Çocuklarımız bizim ve Cumhuriyet'in geleceğidir. Dolayısıyla her okulun önüne mutlaka ve mutlaka ateş ölçer cihazı konulmalıdır. Yeterli tedbirleri alamıyorsanız, bizim bu sorduğumuz sorulara yanıt üretmemişseniz ve üretemeyecekseniz, gençlerimizin can güvenliği sağlanamayacaksa gelin bu inadınızdan vazgeçin.
Bu ısrarınızdan vazgeçin. YGS'yi daha uygun bir tarihe erteleyin. Yok eğer bu saydığımız sorulara yanıt üretmişseniz ve tedbirleri de almışsanız bunun güvencesini de sarayın başı Sayın Recep Tayyip Erdoğan her konuda konuştuğu gibi bu konuda da çıksın, kamuoyuna bir açıklama yapsın, çocuklarımıza, öğretmenlerimize, idarecilerimize ve öğrenci velilerimize ve de 83 milyona kaygıya gerek olmadığını, tüm tedbirlerin alındığını ve her türlü tedbir alınarak bu sınavların yapılacağını hiç kimse değil, Sağlık Bakanı değil, Milli Eğitim Bakanı değil, YÖK Başkanı değil, ÖSYM Başkanı değil, doğrudan doğruya Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan açıklamalıdır. Eğer açıklamıyorsa, bu tedbirler alınamıyorsa yeniden sınavın ertelenme konusunu gündemlerine almalıdır diye öneriyorum. Şimdiden tüm sınava girecek tüm öğrencilerimize kaygıdan uzak başarılar diliyorum. Evet arkadaşlar, var mı sorunuz? Peki, çok teşekkürler.